Bu abi çok güzel konuşuyor. Önce bu abinin söylediklerine bakalım. Ondan sonra da konuyla tamamen alakasız bir şekilde tanıdınız mı abi? Konuyla tamamen alakasız bir şekilde Mozambik siyasetinden bahsedeceğiz. Tanıdık geliyor mu arkadaşlar?
Dönüp Selosundan Apos'una hapisteki tüm PKK'lıları çıkartacağız diyorlar. Bu Selo kim? Bu Selo Diyarbakır'da 51 Kürt vatandaşımızın ölümüne neden olan kişi. Terörist. Onu çıkaracaklarmış. Bay Bay Kemal de bunun taahhüdünü veriyor. Söylesene Bay Bay Kemal, mecliste HDP ile neler görüştün, neler konuştun? Söyle. Söyleyemez. Kamudan ihraç edilen PKK'lıları devlete geri dolduracaklarmış. Belediyeleri istediğiniz gibi kullanmanız için örgüte teslim edeceğiz diyor. Ülkemizin güney sınırlarını Suriyelileştirerek kana ve ateşe boğmanıza izin vereceğiz diyor. Kandil'e dönüp Selosundan
Şeyi biliyor musunuz arkadaşlar, psikolojide karşındaki insanı neyle suçlarsan, mesela sen kendin bir şeysen karşındaki insanı onunla suçluyorsun. Bu şu işe yarar. Adam da seni suçladığı zaman ilk suçlayan haklı olarak gözükür insanların gözünde. Psikolojide böyle bir şey var. Yani ilk suçlayan haklıdır. İlk suçlayan insanların gözünde haklıdır şeklinde bir mantalite var. Şimdi arkadaşlar artık anlıyorsunuz değil mi? Bay Bay Kemal'in neden bunları yaptığını, neden böyle hareketler yaptığını, neden kaybetmek için bu kadar uğraştığını anlıyorsunuzdur değil mi? Efendim arkadaşlar, dedeme basmayan AKP'lidir. Var mı hala da arkadaşlar? Bir şey diyeceğim. Dedeme basmayan AKP'lidir, dedeme basın diyen varsa itinayla dedeye basılır. Dedesine basmamı istediğim varsa, isteyen varsa arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar eğer ki bakın bugün geldiğimiz noktayı biliyorsunuz değil mi? Birçok videoyu sizi sinirlendirmemek için göstermeyeceğim. PKK'lıların sokaklarda artık zafer çığlıkları attığını biliyorsunuz değil mi? PKK'lıların bazı taleplerinin olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bak ne demiş. PKK elebaşlarından terörist Behzat Çarçel Nedim Seven demiş ki Kürt halkına yeniden saldırı olursa Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü sağlanmazsa, demokratik siyasetin önü açılmaz, yasal düzenlemeler yapılmaz, cezaevindeki politik tutsaklar özgür bırakılmazsa bu iyi ortam ortaya çıkmaz ve yeni kriz noktaları oluşur. Silah ve çatışma potansiyelinin yüksek olduğu bölgemizde bu iklimin değişmesi sağlanamazsa doğal olarak silah da bir araç olarak güncelliğini korur. Peki abicim terör nasıl biter? Daha önce de söylemiştik. Terör bitti. PKK silah bıraktı. Terör nasıl biter? Şöyle biter. Ellerindeki bütün silahları alırsınız, yok edersiniz. 30 tane silah ateş... Çoluk çocuk kandırıyorlar. Biliyorlar kendi takipçilerini. Hala da ısrarla takip eden bir tayfa var ya. Sen daha tavuk güdemen. Reis terörü bitirdi diyen o akrabalar var ya. O tanıdıklarınız var ya.
Yüz var mı sizde? Bak soru soruyorum sadece. Sizde yüz kaldı mı? Sizde yüz var mı? Ha? Sizde yüz... Bak ciddiye alınacak adamlar mısınız siz? Ağzınızdan çıkan lafların shitcoin kadar değeri var mı? Ha? Şimdiye kadar söylediğiniz her şeyi siz kendiniz yaptınız. Söylediğiniz her şeyi siz kendiniz yaptınız. Utanma var mı sizde? Ha? Utanma, arlanma var mı? Var mı yok mu? Her yayından önce arkadaşlar ben söyleyeceklerimi şey yaparım. Ve kafamda bir toparlarım. Ama her seferinde diyorum ki ben bunları söylersem içeri atılacağım. Bunları söylersem içeri atılacağım. Abicim adamlar yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sen adamlara söylenmesi gereken şeyleri söylediğin zaman içeri atılacak duruma geliyorsun ama. Nasıl olacak bu iş? Bugün geldiğimiz nokta bu, değil mi? Bak bugün geldiğimiz noktaya bak. Bak, bak, bak. Bak şu an gelinen nokta.
Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Al. Bu noktaya geldik abi. Tarih 12 Temmuz 2025 ve reis bu noktaya geldi. Ne demiştik? Ne dediysek o arkadaşlar. İhtiyaçları olursa belki değil kesinlikle o zamanlar HDP'ydi. HDP ile ortak ilerlerler. Kesinlikle, çünkü iktidarları her şeylerinden daha değerli. Her şeyden. Hatta ve hatta bizzat Erdoğan'ın başta kalması her şeyden daha değerli. Çünkü bu anayasa gerçekten Erdoğan için sadece. Yani AKP için falan da değil bakın arkadaşlar. Çünkü Erdoğan öldükten sonra ne yapacaklarını bilemeyecekler. Erdoğan için, Erdoğan sürekli başta kalsın diye yapılacak işte sandıkta seçilemez o yüzden şey olsun, seçim de olmasın artık diye bazı şeyleri de değiştirecekler büyük ihtimalle. Sonsuza kadar başta tutacak bir sürü şey yapacaklar. Değil mi? Gerçekten bir kişi için bu. Erdoğan öldükten sonra ne yapacaklarını şaşıracaklar bu anayasayla. Bunları niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bugün gelinen nokta bu değil mi? Eğer 69 dede Bay Bay Kemal CHP kurultayını kazansaydı, Özgür Özel'in yerine CHP kurultayını kazansaydı o zaman neler yaşanacaktı? O zaman neler yaşanacaktı arkadaşlar? Ha bu arada o zaman söylediklerimiz hala geçerliliğini koruyor. Yani demiştik ki Özgür Özel zaten bunun aynısının laciverti Kılıçlar'la. Ama ne demiştik? Kazanması çok imkansız değil. Tek bir tane farkı olması lazım. Kazanmak istemesi. Kazanmak istemesi ve kazanacak aday çıkartması. Bu kadar basit demiştik bunu. Ve harbiden de onu yaptı zaten. Eğer Kılıçlar kazanmış olsaydı neler olacaktı? Neler olacağını size söyleyeyim arkadaşlar. Önce insanlar homurdanacaktı. Ya o kadar kaybetti bilmem ne falan filan diyecekti, tamam mı? Ondan sonra bir süre. Ondan sonra tepki falan sönecekti. Tepki söndükten sonra Kılıçlar gene şu yalandan çok sert muhalefetini yapacaktı. İşte vatandaş aç diyecekti. Ondan sonra çiftçiyi rahatlatalım diyecekti. Emekliyi sıraya geçirelim, sırayla hepsini birer birer rahatlatalım diyecekti. Ondan sonra çiftçinin borçlarını şey yapalım, silelim diyecekti. Bir de neydi abi? Yolsuzluk. Ha, yolsuzlukların üstüne gideceğiz falan diyecekti. Millete acayip hoşuna gidecekti. Çünkü bizim milletimiz böyle.
Ok koyunlarımızın, Kılıçlar koyunlarımızın mantalitesi bu. Harbiden de seyirci şeyin aynen seçmenin çok hoşuna gidecekti, muhalif seçmenin. Gene bize laf edeceklerdi. Görmüyor musun adam ne kadar mükemmel muhalefet yapıyor. Tamam mı? Ha bak şimdi bak bak. Ama işin püf noktası şu. Bunları diyecek, esecek, gürleyecek. Ondan sonra şimdi anayasa değişikliği geldi mi mesela? Erdoğan'ın sonsuz kere başta tutacak anayasa değişikliği geldi mi? Oradan girecekti, oradan çıkacaktı. CHP'yi ikna edecekti. Erdoğan'ın sonsuz kere seçtirtme hakkı tanıyan bu anayasayı CHP de onaylayacaktı. Diyecekti ki bak biz de şunu aldık. Biz de bunu aldık karşılığında diyecekti ve bu anayasayı onaylayacaktı. Ondan sonra zaten istediği kadar sandık gelsin. 10 küsür sene boyunca demokrasicilik oynamamızın sebebi Kılıçlar'dır. Yoksa bu adamlar hiçbir şekilde bakın ellerinden gelen her şeyi yapacaklar iktidardan inmemek için. En büyük kozları Kılıçlar gitti şu an. O yüzden panik halindeler. O yüzden arkadaşlar aslında düşünecek olursanız geriye dönüşü olmayan bir yola girdiler. O yüzden ben size diyorum. Bu adamların yakıtları bitecek yani bitmek üzere. Biz sadece direneceğiz. Etkiye tepki vereceğiz. Susmayacağız, pusmayacağız. Tamam. Belki yarın beni de alacaklar. Fark etmez. Susmayacaksınız. Direnmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ama o zamanlar demokrasicilik oynuyorlardı. Neden? Çünkü muhalefet Kılıçlar'dı. Erdoğan'ın karşısına Ekmelettin'i getiren kimdi? Ekmelettin ne? Bak o zaman kesin olarak artık belliydi ya. Bak o zaman Erdoğan'ın karşısına Ekmelettin diye bir adamı çıkardıktan sonra Kılıçlar'ın kukla muhalefet olduğu kesin olarak artık kanıtlanmıştı. Ama ben diyorum ya az önce konuştuk. İnsanların çoğunun yandaş da olsa muhalif de olsa fark etmez. İnsanların çoğunun artık gözünün içini bıraktım ağzının içine kanıt soksan gene anlamıyorlar. Ağzının içine kanıt soksan gene anlamıyorlar. O noktada kesin olarak belliydi zaten. Özdağ'ın söylediği bir şey vardı. Suriyelilerin vatandaşlık verilen Suriyeliler 10 sene boyunca oy veremesin diye teklif götürmüş Kılıçdaroğlu iplememiş bile. Neden? Sonrasında normalde Erdoğan tekrardan aday olamıyor. Ancak erken seçim olduğu için son seçimimiz 2023 seçimi erken seçim diye geçiyormuş ve o sayede aday olma şansı yakalamış 3. kere. Normalde olamayacak. Peki buna itiraz etti mi Kılıçlar? Etmedi. Neden? O zaman demiştik mağdur oynamasın diye. Şimdi arkadaşlar niye bu kadar önemli biliyor musunuz? Şu bakımdan. Beyin jimnastiği zevkli bir şey. Beyin jimnastiği eğlenceli bir şey abi. Bu neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü abi Kılıçlar eğer ki kongrede kazansaydı ve CHP'nin başında kalsaydı, Özgür Özel gelmeseydi bugün MHP, CHP, AKP üçü bir olup bu anayasayı geçireceklerdi. Kılıçdaroğlu'na sordukları zaman gene şey muhabbeti yapacaktı. Ya işte mağduru oynamasınlar diye hadi falan dedik. Hadi biz centilmenlik yaptık, mağduru oynamasınlar diye kabul ettik. Bak ama karşılığında da şunu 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 verdiler diye 2-3 tane böyle hiçbir işe yaramayan saçma sapan bir şey söyleyecek. Belki 66. madde diyeceklerdi. Çünkü aslında CHP bu anayasa değişikliğine karşı bile değildi ki. İmamoğlu'nu çıkardılar. İmamoğlu içeri atıldı. Aday olarak çıkardılar. İmamoğlu içeri atıldı. İçeri atıldıktan sonra ipler koptu. Ve bugün ne olacaktı biliyor musunuz? <laughs> Bugün ne olacaktı biliyor musunuz? Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hala milliyetçi takılmaya devam edecekti. Bunlar Kandil'den emir alıyor. Bunlar Selahattin Demirtaş'ı salacaklar falan demeye devam edecekti. Sizin ak akrabalarınız hani bugün şey diyorlar ya, Reis PKK'yı bitirdi falan diyorlar ya, o zaman da şey diyeceklerdi işte. Aha, sizler teröristsiniz. Sizler teröristsiniz falan diyeceklerdi abi. Ve ondan sonra tekrardan seçime girildiği zaman Kılıçlar her zaman olduğu gibi ya kendisini aday yapacaktı ya da kazanamayacak birini aday yapacaktı. Gene salak salak konuşacaklardı. Biz dışarı çıktığımız zaman şu olacak, bu olacak, Selo'yu salacağız, bilmem ne yapacağız, Apo'yu salacağız. Salak salak gene konuşacaklardı. Gene kaybedeceklerdi. Gene Ekmelettin, Sikmelettin birisi aday olacaktı. Ve biz demokrasicilik oynamaya devam edecektik. Ondan sonra çıkıp ne olacaktı gene? Halkın iradesine karışamazsın. Bay bay Kemal. Bak halk beni istiyor. Bay bay Kemal denecekti. Ve milliyetçilik oynamaya devam edilecekti. Vatanseverlik oynanmaya devam edilecekti. Ve işin daha da komik yanı ne biliyor musunuz? Hala daha bakın. Şimdi mutlak buttan bilmem ne falan yapmaya çalışıp Kılıçdar'ı CHP'nin başına getirmeye çalışıyorlar ya. Öyle ya da böyle CHP'nin başına Kılıçdar'ı koyabilirlerse harbiden AKP'yi gene de kurtarır. Şu anda AKP geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Değil mi? Geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Neden? Demek ki adamlar kesin olarak kaybedeceklerini anladılar. Kesin. Bitti yani. Kesin kaybedeceklerini anladılar. Geri dönüşü olmayan yola girdiler artık. Çünkü ne yapıyorlarsa artık daha da oy kaybettiriyor kendilerine. Bütün rakiplerini içeri attırmak. Şimdi istediğiniz kadar abi şeydeki internetteki ak botlar, ak troller şey desin. İşte buna katılıyoruz vesaire desinler. Ama birçok insan uyandı. Birçok insan mağdurun yanında. Eriyip bitti şu anda. Bu bir. İki, YRP'nin aşırı hızlı yükselişi. Şu anda ikinci en hızlı yükselen Zafer Partisi'ymiş. Yani üye sayısı olarak. Tabii ki normaldir çünkü küçük partilerin hızlı yükselmesi tabii ki normal. Birinci en hızlı yükselen Yeniden Refah. Çünkü işte insanlar görüyor. Tamam insanlar muhafazakar ve din muhabbetinden dolayı AKP'ye destekliyorlardı ama insanlar görüyor işte. Ve daha da kritik nokta şeyin de muhalif konuşması. Yeniden Refah'ın da muhalif konuşması. Erbakan'ın, Fatih Erbakan mıydı? Değil mi?
Onun da muhalif konuşması. O çok kritik bir olay. Yarın bir gün ne yaparlar bilmiyorum. Ama Kılıçlar gibi bir aday olursa vermez oy. İmkansız bir şey. Desteklemez. İmkansız bir şey. Desteklemezdi yani. Mutlu Mesut devam edeceklerdi. Demokrasicilik oyununa mutlu mesut bir şekilde devam edeceklerdi Kılıçlar kalsaydı. Ve şu anda Kılıçları tekrar başa sokarlarsa ne olur biliyor musunuz? Nasıl başarırlar? Şöyle başarırlar. Hani geri dönüşü olmayan bir yola girdiler dedim ya. PKK ile APO ile birlik oldular. Sırf anayasayı geçirebilmek için. Geri dönüşü olmayan bir yol. Rakiplerini içeri attırdılar. Geri dönüşü olmayan bir yol bu. Çünkü bunların hepsi oylarını, yani bu yaptıkları hareketlerin hepsi oylarını buz gibi eritecek. Aşırı hızlı bir şekilde buz gibi eritecek. Kılıçdaroğlu peki nasıl kurtarırdı? Gelebilirse eğer nasıl kurtarır? Şöyle kurtaracak. Anayasa vesaire olayları bitecek. Bittikten sonra tekrardan seçim gelecek. Tekrardan seçim geldiği zaman AKP tayfa gene milliyetçi takılmaya başlayacak ve Kılıçdaroğlu öyle şeyler yapacak ki Apo'dan çok, Apoculardan çok Apocu olacak. Tamam mı? Apoculardan çok Apocu olacak. Ve insanlar AKP ve MHP ittifakının yaptığı bugünkü şeyleri unutacaklar. Çünkü bakacaklar muhalefet iyice kuduruyor. Tam seçimden önce. Allah Allah. Allah Allah. Tam seçimden önce muhalefet kuduruyor. Öcalan diyor, Demirtaş diyor, Osman Kavala diyor, bir şeyler diyor. Kuduruyor. Kuduracak. Kaybedebilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Kılıçdaroğlu mükemmel bir piyon bu adamlara göre. Boş adam değil bak. Beceriksiz herhangi birini şey yapsan yanlışlıkla kazanır. Çünkü insanlar o kadar artık bıktılar. Bakın halk, bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Halk, çoğunluk, milyonlar şu anda artık Erdoğan gitsin diyor. Yeter. Milyonlar şu anda Erdoğan gitsin diyor. O yüzden bunlar ellerine gelen her şeyi yapacak. Çok çirkinleşecek olay. Bakın arkadaşlar olay çok çirkinleşecek. Bunlar gitmemek için her şeyi yapacak. Çünkü ne olursa olsun hani şey muhabbetini beklemeyin arkadaşlar. İşte elimizdekileri kullandık, hukuku kullandık, şu oldu, bu oldu ama işte ne yapalım, işte seçimi kaybettik, ne yapalım, işte artık yan tarafa çekiliyoruz, biz artık muhalefetiz, siz artık böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın olmayacak. Yani en son böyle artık saraya girip de artık siz kaybettiniz çıkmanız lazım falan deyince ismi lazım olmayan bir abiden bahsediyorum. Oradaki abilerden bir tanesi kül tablası falan atabilir yani adamlara. Kül tablasını falan fırlatabilir. Çıkmıyorum falan diye. Ya da böyle ciddi içeriye birilerini toplayabilirler. Çıkart şey yapın. İçeriği doldurun çıkarttırmayın falan diye. Ve arkadaşlar şu anda bakın şey muhabbeti var ya, PKK'lılar silah bıraktı falan. O PKK'lılar neyin karşılığında? Ne yapacaklar? Bakın diyorum ya çok çirkin şeyler olabilir ama sizin için önemli olan korkup pusmamak arkadaşlar. Bunlar olacak diye. Umarım hepimiz bu olaydan sağ çıkarız. Umarım hepimiz bu süreçten sağ çıkarız. Umarım. Yarın bir gün, yarın mesela ayağı takılıp düşse Erdoğan ya da kalpten gitse ya da kafasına saksı düşse ve gitse zaten bu olay kendi kendine çözülecek olacak yani. Olay derken bu ne derler ittifak. Bu ittifak kendi kendine çözülür, ayrılır zaten.
Kendi kendine ayrılır. Çünkü bu anayasa zaten AKP için de değil, bizzat Erdoğan için. Yani kızmayın, hukuksuz bir şey değil benim söylediğim. Gerçek yani, ne diyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Aslında benim söyleyeceğim o kadar çok şey var ki. Ama işte hukuksuz diye hiçbir şey söyleyemiyorsun ki. En az hukuksuz, en hukuklu olanları söyleyebiliyorsun yani. Olay böyle gerçekten. Harbiden bu yani. O yüzden yani bu PKK'lılar nerelere yerleştirilecek? Bu PKK'lı teröristler nerelere yerleştirilecek? Kiminlerle ne anlaşmalar yapılacak? Bu PKK'lı teröristler ne işe yarayacak? Bakın arkadaşlar, böyle bir rezalet olamaz. 12 şehit verdik biliyorsunuz. Gaz kaçağından öldüler. Bakın böyle bir rezalet olamaz. Seneler önce siz şey dememiş miydiniz? Ya ne oldu bu ordunun içine, ne yapıldı? Ordu ne hale getirildi? Nasıl oldu bilmiyorum. Bir ara FETÖ'cüler karıştı diyorlardı. Sonra ne oldu? Benim tek bildiğim şu. Ordu her zaman için laikliğin güvencesiydi. Ancak ordu öyle bir noktaya geldi ki Tanrımıza hamdolsun denilen yemek duası bile Allah'ımıza hamdolsun. Yani sadece Müslüman. Yemek duası bile Allah'ımıza hamdolsun. Birkaç sene önce değiştirildi. Ve ben bunu söylediğim zaman Türkiye ordusu İslam ordusu değildir. Laik bir ordudur dediğim zaman yorumlara birçok kişi kudurmuştu. Sike sike diyeceksiniz falan yazıyorlardı arkadaşlar. Eşek gibi diyeceksiniz. Bu noktaya mı geldik? Al. Al şimdi büyük ihtimalle dedektör alacaklarına dua edip gittiler. Gaz kaçağından 12 kişi öldü. Gaz kaçağından. Geldiğimiz nokta bu. Benim anlamaya çalıştığım olay da bu. Şimdi bir sürü tatbikat falan yapıyorsunuz. İşte buradan Ürkmez'e falan giderken otobüs güzergahını falan değiştirmişsiniz. Tatbikat falan var diye. Tamam, çok güzel de ben de vergi veren bir vatandaş olarak soruyorum. O tatbikatlar ne işe yarıyor? Ne yani mesela terörle mücadeleyi soruyorum. Ne iş yapıyorsunuz şu anda mesela? Öğrenmek için soruyorum. Yanlış anlamayın. İşiniz ne mesela şu anda? Ya terörle mücadele ediyorsunuz ya mesela, ne yapıyorsunuz? Son dönemde kaç tane askerimiz mayına basıp ölen askerimizi ben unutmadım. Birçok kişi unuttu büyük ihtimalle. Mayına basıp ölen askerimizi unutmadım ben. Ya mayın, bu arada mayın olduğu da kesin değil. Ya mayın ya da tuzaklanmış bomba. İkisinden birisi. Tuzaklanmış bomba da olabilir. Bu niye önemli? PKK yerleşkesi ararken arkadaşlar, Pençe Kilit Operasyonu'nda PKK yerleşkesi ararken aynı şekilde bizim şehit olan 12 askerimiz de öyle. PKK'nın inlerine bakarken PKK'nın yerleşkesi, yani PKK yerleşkesi demekle neyi kastediyorsun? PKK yerleşkesi arıyorsan bana sorsaydın keşke. Ben sana söyleyeyim PKK yerleşkesi. O kadar uzağa gitmene gerek yoktu yani. Kuzey Irak'ta bir sürü, bir sürü insan da şehit oluyor. Bir sürü paralar dökülüyor bu işe. Bir sürü insan şehit oluyor. Ama nasıl oluyorsa terör örgütü başı, elebaşı, APO ve APO'cular şehrin göbeğinde geziyorlar. Şehrin göbeğinde slogan atabiliyorlar. Hayır, PKK'lı avına mı çıktınız? Ben size söyleyeyim nerede var PKK'lı. PKK yerleşkesi mi arıyorsunuz? Ben size söyleyeyim nerede PKK yerleşkesi var. Keşke bana o kadar para harcamasaydınız. O kadar da insanımız öldü. Yazık, günah gerçekten. Bakın arkadaşlar, trajikomik.
Neden trajikomik biliyor musunuz? 100 sene önce hani dedektör falan pahalıymış ya. Dedektör pahalıymış abi. 12 askerimizin canından daha değerli herhalde dedektörün fiyatı. Dedektör pahalıysa 100 sene önce de bunun yöntemi vardı. Madenciler madene indikleri zaman bu tür zehirli gazlar kokusuzdur arkadaşlar. Kokmaz. Kokmadığı için farkında olmadan ölürsünüz. O yüzden yanlarında kanarya taşırlardı. Hatta böyle bir artık deyim vardır. Ne diye geçiyordu o ya? Canary in a coal mine diye. Canary in a coal mine. Yani bir şeyin önden habercisi anlamına geliyor. O terimin veya o deyimin şeyidir bu. Ne derler? Atasıdır yani. Ne işe yarar? Kafeste kanarya götürürler. Tamam mı? Kanarya sürekli öter ya. Orada karanlıkta çünkü sürekli kontrol edemezsin. Ama kanaryanın sürekli öttüğünü duyarsın. Kanaryanın öttüğü, kanarya susarsa eğer o zaman kanarya ölmüş demektir. Orada bir gaz kaçağı vardır. Ya tabii bu söylediğim saçma. Neden saçma? Dedektör alacak paranız yok mu harbiden? Ama işte bakın gerçekten dünyanın ve de Avrupa'nın, hem Avrupa'nın hem de dünyanın sayılı ordularından bir tanesi olan Türk ordusunun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içini deşe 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 ne hale getirdiniz? Gaz kaçağına ölen insanlar olduk. Getirdiğiniz nokta bu. Oturun şimdi sabaha kadar Allah'ımıza hamdolsun deyin. Millet uçakla mayın tespit yapıyor. Evet. Fatih Gündüz 2023'te askerlik yaptığımda yemek duasını yapan asker Tanrımıza hamdolsun dediği için ceza aldı demiş. E şimdi artık bundan sonra bakın. Bundan sonra şey yapsınlar. Dua edip öyle girsinler. Dedektöre falan gerek yok. Bizim ordumuzu bu hale kimler getirdi? Sabaha kadar görünmez uçak paylaşın artık. Bizim yeni teknolojik uçağımız varmış ya, görünmez uçak. Görünmez uçak fotoğrafları paylaşıyorlar böyle şey. Siyah siyah şey. Siyah kare. Bak diyor görünmez uçak yaptık. Sabaha kadar onu paylaşın. Sabaha kadar uçak gemisi falan paylaş. Eskiden onu yapıyorlardı ya. Tam böyle seçimden önce uçak gemisi paylaşırlardı. Drone muron paylaşırlardı. Bak işte şey bayraktar bayraktar, dronlar muronlar, İHA'lar SİHA'lar falan. Öteki tarafta hemen şey derdi. Kılıçlar Bay Bay Kemal de şey derdi. Selo'yu salacağız falan deyince hop demokrasicilik. Hop demokrasi. Ne güzel sistem gidiyordu. Sistem ne güzel yuvarlanıp gidiyordu abi. Ama bir şey diyeceğim. Gerekirse dolar 30 lira olsun. Gerekirse yiyecek yemek bulamayalım. Gerekirse şu olsun, gerekirse bu olsun. Ama PKK ile teröristlerle işbirliği yapan adamlara hayatta oy vermeyiz diyen adamlar. Birçoğunuzun bu konuda samimi olduğunu biliyorum. Birçoğunuzun samimi olduğunu biliyorum. Ben o yüzden bağıra çağıra söyledim. Bana diyorlardı ki dolar 19 lira oldu. Kesin dedem kazanacak. Hayır. Adamların söylediği doğru aslında. PKK ile işbirliği yapan isterse dolar 1000 lira olsun. PKK ile işbirliği yapan adama basmazlar. Eyvallah. Ama şimdi şu geldiğimiz noktada, zamanında onu deyip de şu geldiğimiz noktada bu olayı, bu oluşumu desteklerseniz Bak kendi kendimi sansürledim. Gelip de bana bu oluşumu şimdi savunursanız, bu PKK ile bu APO bilmem ne oluşumunu savunursanız Anladın sen onu. Çık sen de de ki yanılmışız. Çık sen de de ki evet biz şimdiye kadar savunuyorduk. Neden savunuyorduk? Çünkü PKK ile mücadele ediyordu. Biz de milliyetçiyiz. Bu adamlar milliyetçi takılıyordu. Biz yanılmışız. Bundan sonra bunlara oy yok de. Ben de samimi olduğunu inanayım. Ama hala da sırf rakibe düşman olduğun için, sırf Atatürkçülere düşman olduğun için, evet küçükten sizin beyniniz yıkandı. Din muhabbetine Atatürk'e düşman oldunuz. Atatürkçülere de düşman oldunuz. O sebepten dolayı da bir işte Atatürk düşmanı parti buldunuz. Daha doğrusu bir oluşum buldunuz. Canınız pahasına koruyorsunuz. O partinin, o oluşumun kim olduğunu söylemiyorum. Canınız pahasına koruyorsunuz. Gerekirse işte bakın bu rezil durumlara düştünüz ya. Bu rezil durumlara düştünüz, hala daha koruyorsunuz.